Astrokora'dan herkese selamlar, sevgiler. Ee, Şubat ayı burç yorumlarını konuşmak üzere Hande ile bir araya geldik. Ee, şimdi sıra yengeç burçlarında. Evet Hande'cim, bu hafta yengeç burçları için, e, pardon bu hafta değil, Şubat ayı için e, yengeç burçları adına öngörülerin nelerdir?
Pardon, evet. Bu ay için. Hı hı.
Neler olacak yengeçlerin hayatında?
E, sen anlat istersen yengeçtir.
Evet, ben bir ay yengeç olarak sen anlat, ben bir dinleyeyim, halimi bir göreyim.
<laughs> Ha? Peki, tamam. Ee, Şubat ayında yengeçler e, sanki çalışacaklar, fazlaca çalışacaklar diyebiliriz. Çünkü biraz e, bu kovalar onlara boş boşuna gelmiyor, karşılarındalar hani bir şekilde. Evet, onlara çalışma alanları yaratacaklar, fırsatları yaratacaklar aslında. E, çünkü e, Yüce'nin yöneticisi gezegeni de şu anda e, yengeçin orada olduğu için ondan dolayı da gerçekten çalışmak için alan açılacak.
Hı hı.
Ondan sonra özellikle yengeçler şunu bence uzun bir sürede öğrenmemişler, öğrenemediler ve de artık öğrenmeye başladılar diyebilirim. Güvenli alanlarından çıkmak. Kova sanki bunlara e, geliyor. Ondan sonra güvenli alanlarına çıkmak, olana bitene güven, ondan sonra yaptığını ettiğine güven diye sanki böyle büyük bir temalarla vurgular yaptı tam karşılarından değil, böyle çaprazından aslında diyebiliriz.
Hı hı.
O yüzden sanki yengeçler zaten yani şu anda bence birkaç ayda çalışan yengeçler, bu kovayla alakalı ama aynı zamanda yani birkaç ayda bir aydır aslında söylemiyorum. Kovaya e, Satürn'e, Jüpiter'e ve, ve geçtiğinden, geçtiğinden beri.
Hı hı. Kovaya girdiğinden beri.
Bununla alakalı bir değişim, bir düzen var aslında. O çanlar çalıyor iç, içlerinde. Artık böyle kıpır kıpırlar hani. Ondan sonra önemli olan yaptıklarını, ne ettiklerini gerçekten güvensinler. Çünkü üretim onlarda, verimlilik onlarda, duygu onlarda, içtenlik onlarda, içsellik onlarda.
Hı hı.
E bir tek biraz daha hız, Bir, biraz daha çözüm odaklı ama pozitif yönde çözüm odaklı mesela. Çünkü Jüpiter ve Satürn Kova'da onları pozitif yönde çözüme getirecek sanki. Onları öğretecek sanki özellikle.
Kaygılarının üzerine çıkmayı.
Aynen kaygıların üzerine çıkmayı, ondan sonra riski gör ama riski de üzerine get, dönüştür bunu demeyi de gö- gösterecek sanki burada e, Kova ve işte bu Jüpiter Satürnler diye düşünüyorum. Özellikle daha da çalışsınlar, daha da üretim, daha da işin içerisinde olsunlar. Bence özellikle şimdi e, burada şu bu on birinci evle alakalı biraz sosyal medyadan korkan yengeçler varsa daha da fazla üstüne gitsinler, içinde olsunlar, görsünler kendi ama yine kontrollü davransınlar, baksınlar ortada bir şey yok, korkacak bir şey yok.
Hı hı.
Kendilerini bilmeyi, kendini keşfetmeyi bence Şubat ayında öğrenecekler diye düşünüyorum.
Yani e, işte Satürn ve Jüpiter Kova yengeçlere aslında bayağı bir modernleşme, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle işte yani şeyden e, <laughs> pardon e, neydi onun adı?
Getirecek.
E, gelenekten, gelenekçilikten ondan sonra dışarıya çık.
Moderne, dış dünyaya, evet.
Bir adım dışarına çık. Ondan sonra gerçekten bir şey yok. Ondan sonra aynen öyle o kabuğundan çık.
Saklandığın yerden çık.
Ondan sonra ve yap bunu ve gerçekleştir. E, ve de yaptıktan sonra gerçekle-, gerçekleştirdikten sonra da bunu gör demeye geliyor sanki. Özellikle de bu Şubat'ta, Mart'ta, yani bu aylar bence sadece Şubat olarak değil ama bu sene içerisinde bir de iki bin yirmi ikide yengeçler bu e, düzlemde gidecekler diye düşünüyorum ben.
O zaman sanki bu e, kova sürecinden daha cesaretlenip çıkacaklar, daha cesur olacaklar.
Tabii, tabii aynen. Çünkü neden şöyle söyleyeyim sana, yengeçler çok fazla risk alma, almayı sevmezler.
Hı hı. Öncü oldukları halde, öncü burcu oldukları halde.
Aynen. Ondan sonra çünkü hani hep onun için en büyük e, problem güvenli alanımdan dışarı aman çıkmayayım. Ondan sonra dışarı çıkıp da hani başımı belaya sokmayayım. Ne olduğunu ne bittiğini bilmiyorum aslında. E, böyle sağdan soldan bakayım da hani net direkt girmeyeyim. Şimdi Kova'da e, evet belki gene net direkt girmeyecekler ama farklılıklarla beraber ondan sonra bir e, bakış açısı kazanacaklar.
Denemeler yapmak zorunda kalacaklar, evet.
Aynen risk alacaklar belki de yerine göre. Bence Şubat ayında da böyle geçecek. Özellikle kariyerle alakalı çok çalışan yengeçler için. Risk almayı öğrenecekler diye düşünüyorum ben.
Hı hı. En azından deneyecekler. O zaman Şubat'ı yengeçlerde kariyer e, ağırlıklı gördün.
Aynen öyle. Aynen evet, kariyer ağırlıklı.
Sadece kariyer demeyelim, iş hayatı, üretkenlik, verimlilik.
Tabii iş hayatı, üretkenlikle alakalı, sosyal medyayla alakalı, ona sosyal çevresiyle alakalı.
Hı hı.
Aynı zamanda e, kariyerinde e, bağlı bulunduğu e, arkadaşlarıyla da alakalı bir takım değişimler, bir takım farklılıklar da yaşayabilir yengeçler.
Grup arkadaşlığı, ekip arkadaşlarıyla birlikte.
Grup arkadaşları, ekip arkadaşlarıyla ona, onlara belki daha fazla güvenmeyi öğrenebilir aynı zamanda gibi gibi.
Hı hı.
Hani durma. Çünkü sadece kendisine güvenir yengeç. Karşıdakine çok fazlasıyla güvenmez. Sanki bunu öğrenecek.
Kendini korumaya çalışan bir burç yani.
Evet ama hani evet, evet, evet biraz hassas ondan sonra ama kova onu hani her tarafı da çok net bir şekilde gösterecek.
Kaygılı, biraz hassas tabii.
Ama işte görmeyi bilene, almayı bilene.
Peki sence bu e, Satürn-Jüpiter Kova dönemi, tabii uzun vadede Satürn Kova dönemi yengeçleri daha rasyonel, daha akılcı yapabilecek mi?
Hı.
Biraz duygusallıktan uzaklaşmaları mümkün olacak mı?
Hmm, biraz zor mu?
<laughs> Yengeçlerin o, o formatı alması çok kolay değil.
Biraz zor sanki. Biraz zor yani. Evet, çok gerçekten zor değil ama deneyecekler bence. İşte demin de üç kere söylüyorum aynı şey. Risk alacaklar. Hani bir iki kere bile alsalar bile bunların bu hayatlarındaki tecrübelerinde bir kazanım, bir iki tane bir yerlerine yazılacak olan güzel anılar olabilir.
Hiç yoktan iyidir. Hı.
Neden olmasın?
Peki. E, eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Ee, yok benim için şu anda evet.
Şimdilik o zaman Şubat ayı yengeçler için bu kadar. Ee, sevgili arkadaşlar, Mart'ta tekrar görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Sevgiler hepinize.
Hoşça kalın.